Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda arkadaşlar sizlerle birlikte bir oyun planı çizeceğiz. Yani ne yapmalıyız, bu, bu alanda ne yapılmalı vesaire, hangi seviyeler önemli, bunları detaylı ve kapsamlı bir şekilde anlatacağımı düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar burada bir önceki videomuzda hatırlayacaksınız, burada demiştim ki yeşil ile mavinin kesişimi genelde bir dead cross e, oluşturur ve öncü sinyaldir. Ama bakın burada elli ve iki yüz kesişimi olması dead cross'un ta kendisidir. Yani burada ne anlıyoruz? Burada bir öncü sinyal anlıyoruz ve bu öncü sinyali de ben Twitter'dan paylaşmıştım. Şöyle bir söylemde bulunmuştum. Hatta onu da koyarım bu ekrana. E, bu yüzden Twitter'dan takip etmeyi de kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Orada da son dakika gelişmelerini atıyorum. Orada şöyle bir söylemde bulunmuştum. Demiştim ki kırk dört bin seviyesine kadar gevşeyebiliriz. kırk dört bin kırılırsa kırk iki bin seviyelerine doğru bir gevşeme gelebilir. Bakın tam buradan destek aldı arkadaşlar kırk dört bin seviyesinden, kutucuğumuzdan. Sonrasında yukarıya doğru burada hem de bir pozitif uyumsuzluk oluşmuştu. Fiyat aşağı gelirken R S I yukarıya çıktı. Bir pozitif uyumsuzlukla beraber tepkiyi aldı. Açıkçası bu tepki yeterli olacak mı vesaire o konulara geleceğiz. Şu anda arkadaşlar bakın burada M A elli seviyemiz tam bu lokasyon kırk yedi bin yüz olarak gözüküyor. Yani Bitcoin'in atak yapmasıyla birlikte bakın okların yönü yeniden yukarıya dönmeye çalışıyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Burada kırk yedi bin yüz seviyesinin alınması çok önemli olacaktır. Yani M A elliyi alıyor olmamız arkadaşlar burada bir yapı oluşturacaktır. Ona da geleceğiz. Yani Ribbon'dan kurtulduğumuzu gösterecektir bize. Aynı zamanda bakın burada bir momentum anlamında da bize çok şey katacak. Daha öncesinde bakın şuradaki W yapısını konuşmuştuk. Demiştik ki kırk dokuz bin yüz kırılırsa arkadaşlar burada alım düşünülebilir. Çünkü bakın W'yu kırmış oluyorduk. Ne oluyordu? Burada bir W yapısı var ve neckline çizgisine baktığımız zaman kırk dokuz bin yüzden geçiyordu. Kırdı, hedefine doğru gitti. Şu anda yine aynı yapı oluşmak üzere. Peki nasıl? Bakın burada arkadaşlar direkt olarak bir W yapısı mevcut. Bu W yapısının kırılış noktası kırk yedi bin yüz seviyesi. Eğer ki Bitcoin kırk yedi bin yüz seviyesini kırarsa ve üstünde bir dört saatlik mum kapatırsa hedefi kırk dokuz bin yüz olacaktır. Ve burası da artık trendin tam anlamıyla yeniden belirle-, belirleneceği nokta olacaktır bana kalırsa. Neden diyeceksiniz, buradaki sert düzeltmenin yani geri çekilmesi ikinci ayağı şeklinde olabilir. kırk dokuz bin yüz ayrı bir önem teşkil ediyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. Yani şu an ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi şuradaki kırk dokuz bin, kırk yedi bin yüz seviyesinin alındığını görmemiz gerekiyor. Buradaki W yapısının kırıldığını görmemiz gerekiyor. Buradaki artışlar önemli değil. Dediğim gibi şu kırk yedi bin yüz kırılmazsa ne olur? Hatta onu da söyleyeyim.
Burada oluşan W yapısı, yani W oluşmasını bekliyoruz. Kırılmadığı takdirde buradaki maalesef M'ye dönüşecektir. Yani burada mesela kırk yedi bin yüzden bir kere daha red yedi, M'ye dönüşecektir. Bu da maalesef sıkıntı. Dediğim gibi nasıl bir hamle izlenilmeli o halde? Yani buradaki kırk yedi bin yüz alınması hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de arkadaşlar bir rahatlamaya sebebiyet verecektir. Yani bu alanda aslında güvenli bir setup'da oluşmuş olacaktır. Hem momentum alıyoruz hem E M A Ribbon'ı kazanıyoruz. Yani Ribbon'da M A elliyi kazanıyoruz. Bu da önemli bir gelişme olacaktır. Lakin burayı kazanamazsak da izleyeceğimiz destek seviyesi kırk dört bin bantları olacaktır arkadaşlar. Bu da önemli. Yani kırk dört bin bandını kaybettiğimiz takdirde maalesef Bitcoin'de kırk iki binlere doğru bir gevşeme görebiliriz. Yani kırk iki bin kırk bin aralığına doğru bir gevşeme görebiliriz. Bu alanda yine kırk dört bini korumamız gerektiğini söyleyebilirim. Yukarıya yönlü de dediğim gibi kırk yedi bin yüz seviyesi. Peki devam edelim. Bollinger Bandlarına bakalım. Bakın Bollinger Bandı da olayı çok güzel özetlemiş. Yani burada bakın yine bir daralma söz konusu. Şurada bakın bir daralma söz konusu oluyordu ve bu daralmayı aşağı doğru patlattı. Şu an yine bir akümülasyon dönemine girebilir. Bu da altları biraz rahatlatabilir yani altcoin'lerde biraz artışlar gelebilir bu alanda. Çünkü şu an bir yatay akümülasyon evresi gibi gözüküyor. Ne kadar uzarsa altlar için o kadar iyi. Ama dediğim gibi bakın bunun kırılımı, yani bunun yukarıya doğru patlaması için yine şuradaki üst bandın alınması, yani yine kırk yedi bin yüz seviyesine denk geldiğini söyleyebiliriz. Bu alanda bu aşamada o seviyeyi izleyeceğiz. Peki devam edelim Ichimoku bulutu ile. Ichimoku bulutuna baktığımız zamansa arkadaşlar hala bakın burada kırmızı, yani sat verdiğini görebiliyoruz. Hatta satma çizgisinin aşağıda olması yani bize satı doğruluyor açıkçası. Yani burada ne demek istiyorum? Biraz daha temkinli olalım çünkü bakın Ichimoku bulutu hangi aralıktan beri böyle bir sat vermemişti. Yani Ichimoku'yu bir daha açalım. E, şu aralıkta vermişti ama bakın satma çizgisi yukarıda olduğu için biz bunu geçersiz saymıştık. Ama şu an aşağıda, yani bu da satı doğruluyor açıkçası. Dediğim gibi bir kırılım görmemiz gerekiyor. Burada da önemsenmesi gereken seviyeyi Ichimoku bulutuna göre arkadaşlar kırk sekiz bin bandı olarak gözüküyor. Yani kırk sekiz binde de T P alınması düşünülebilir. Yani mesela kırk yedi bin yüzde kırdı arkadaşlar. kırk altı bin beş yüze stop attık. Burayı da kırdı, artık kırk dokuz bin yüz hedefli hamleler yapılabilir. Dediğim gibi şu an maalesef düşen trenddeyiz aslında. Baktığımız zaman bir bayrak da açımı söz konusu. Hala bir ters bayrak açımı da söz konusu. Buna da değineceğiz zaten. Peki devam edelim. Ichimoku bulutunu bir kapatalım. S M A Ribbon'a baktığımız zaman da bakın bu da güzel bir şekilde yine özetlemiş. Burada da arkadaşlar yine kırk sekiz bin bantlarını önemsemiş. Yani dileyen kırk yedi bin yüz kırılmasıyla birlikte işleme girebilir. E, bu biraz güvensiz olabilir. kırk sekiz bin bandında yani T P almak gerekebilir. Çünkü bakın ribbonlar bu alanda. E, veya da dediğim gibi majör olarak e, yükseliş görmek istiyorsak da kırk dokuz bin yüz alınmasını bekleyebilirsiniz. Şu aralıkta da dediğim gibi bakın kırk dört bin seviyesi korunuyor. Yani ribbonlar bakın burada yine destek almış. Mesela dün düzeltme gelmişti. Tam buradan destek almış. Yukarıya doğru bir atak göstermeye çalışıyor. kırk dokuz, kırk dört bin kırılmadığı sürece bana kalırsa bir sorun olmadığını söyleyebilirim. Peki devam edelim. Bir de arkadaşlar Bitcoin'de şöyle karışık bir durum söz konusu. Yani dört saatlikte bir dead cross yapısı oluşmak üzere. Bakın şu alanda bir golden cross oluşmuştu.
Ee, sonra fiyatta yükseliş gelmişti. Ve dört saatlikte bakın Dead Cross yapısı oluşmak üzere. Fakat bir günlükte ise tam tersi. <laughs> Yani işin komik tarafı burada da Golden Cross'a doğru bir yönelme var. Ee, peki bunu nasıl yorumlayabiliriz? Açıkçası önce dört saatlik olan gerçekleşeceği için yani daha gün kapanışına çok var. Bir on saat kafadan var yani arkadaşlar. Bu yüzden öncelikle buradaki fiyatlanabilir. Yani önce, öncelikle buradaki Dead Cross yapısı fiyatlanabilir. Eğer ki bakın bu sert bir şekilde meydana gelirse, yani buradaki Dead Cross yapısındaki düşüş sert bir şekilde meydana gelirse bu Golden Cross yapısını nasıl etkiler? Yani şöyle bir durum oluşabilir arkadaşlar, maalesef onu da söyleyeyim. Hatta şunları bir gizleyeyim sizlere. Şöyle bir yapı oluşabilir. Yani önce Golden Cross, bakın şuradaki gibi önce Golden Cross, sonrasındaki düşüşler sertleşirse maalesef burada Dead Cross'a dönüşme olayı da olabiliyor. Yani bunu geçmişte çok defa gördük. Hemen hatta diğer uzun grafikten göstereyim. Uzun dönemli grafikten göstereyim. Ne oluyor? Mesela bakın Golden Dead Golden, Golden Dead Golden şeklinde yakabiliyor. Yani bu aralıkta sıkışmalar meydana gelebilir. dört saatlikteki tepki önemli. Yani burada e, söylemek istediğim nedir? dört saatlikte düşüşler sertleşirse, kırk dört bin kırılıp aşağı doğru devam ederse burada önce Golden Cross yanar. Yani orası doğru. Ama düşüş sertleşirse buradaki Dead Cross'a da dönüşüp düşüşü daha da sertleştirebilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Yani şu anda ben kritik aşamalarda olduğumuzu düşünüyorum. O W yapısının kırılması vesaire gibi durumlarda kendimizi daha da güvene alarak işleme girmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani bana kalırsa. Çünkü aslında riski ne kadar minimalize etmeyi başarırsak o kadar da başarı doğru orantılı olarak geliyor. E, bunu sizler de takip edebilirsiniz. Peki devam edelim bir diğer grafiğimizde. Burada ise arkadaşlar şu an beşinci dalgayı yaşıyor olabiliriz açıkçası. Bakın dördüncü dalga tamamlandı. beşinci dalga aşağı doğru gelmeye başladı. Hatta beşinci dalganın şu aşamasında olabiliriz. Bakın aşağı doğru bir geldi. Yatay akümülasyon. Yani ne oldu burada? Bir bayrak açtı. Yani bayrak açtı derken şöyle bir oluşum söz konusu oldu. Ve sonrasında bunu da aşağı doğru kırdı. Peki şu an ne görüyoruz? Bakın dördüncü dalgayı tamamladı. Burada da dördüncü dalga tamamlandı. Aşağı doğru beşinci dalga geldi ve bir bayrak açımı söz konusu. Bunun da kırılımları dediğim gibi kırk yedi bin yüz kırk dokuz bin yüz seviyeleri oynayacaktır. Oradaki kırılımlar e, bu benzerliği ortadan kaldırmaya çalışacaktır. Kırılımlar her zaman için en önemlisi. Hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar, şu an kimse tam olarak yönü bildiğini iddia edemez. Yani zaten bunu iddia eden bir kişi yani şu an çok farklı yerlerde olurdu biliyorsunuz. Peki bizim yapmaya çalıştığımız nedir? Kırılımlarla doğruluk yüzdemizi arttırmaya çalıştırmak. Rüzgara karşı gitmek değil de yani rüzgarı arkamıza alıp onunla beraber sertçe ataklar yapmamızı sağlayabilmek. Yani benim o mentalitem her zaman bu olmuştur. Sizlere de bunu aşılamak istiyorum. Yani mesela sinyal hiçbir zaman vermiyorum. Ne diyorum? Kırılım önemli, kırılım önemli. Ve zaten çoğu izleyicimin de beni bu yönümden dolayı takip ettiğini düşünüyorum. Yani bazen frenletmem gerektiğini biliyorum. Bazen Hızlı ataklar yaptırmam gerektiğini biliyorum sizlere. O şekilde devam ediyoruz. Peki devam edelim isterseniz. Yine arkadaşlar Bitcoin balinalarına baktığımız zaman henüz yine sert bir alım göremiyoruz. Açıkçası ben bu grafiğe çok güveniyorum. Geçmişte çok defa bilmiş. Yine e, bilebilir mi? Bilebilir ama dediğim gibi burada yani bir seneye yakın bekleme süresi olabiliyor. Yani bunu da söylemek istiyorum. Yani mesela gün içinde ataklar oluyor, yukarıya doğru çıkıyor vesaire. Ama bu adamlar yani uzun dönemli baktıkları zaman en güzel alım yerlerini çok iyi yakaladıklarını geçmişte görebiliyoruz zira. Peki şu an var mı derseniz henüz maalesef yine yok arkadaşlar. Boyunu aşağı doğru verdiğini görebiliyoruz. Peki burada korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman şu an korku seviyesinde otuz iki seviyelerinde olduğumuzu görebiliyoruz. Analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.